Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın konumuz Avrupa Komisyonu'nun dün yeni A B Türkiye ilişkileri raporu tek yönlü çıkar ilişkilerini öncelemektedir konu başlığını taşımaktadır. Değerli basın mensupları, Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı ve Dış Politika ile Güvenlikten sorumlu Yüksek Temsilci Josep Borrell ve genişlemeden sorumlu Komiser Oliver Varhelyi'nin birlikte dün yani yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde açıkladıkları tavsiye niteliğindeki Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde özellikle Doğu Akdeniz'deki Türkiye'nin doğalgaz arama faaliyetlerinin durdurulmuş olması ve Adalar Denizi'nde Türk savaş uçaklarının uzun süredir uçmaması konusunda duyulan memnuniyet ifade edilirken, özellikle Kıbrıs'ta iki devletli çözüm fikrinin sorun oluşturmaya devam ettiği vurgusu ise dikkatlerden kaçmamaktadır. Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki yüksek düzeyli diyalog mekanizmasının yeniden başlatılmasının Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de sondaj faaliyetine başlamaması ve A B üye ülkelerinin egemenlik haklarına saygı göstermesi koşuluyla yeniden oluşturulabileceği konusundaki tavsiye kararları Türkiye'yi Doğu Akdeniz, Kıbrıs ve Adalar Denizi'nde tavize zorlayıcı politikalara yönelik olup alınan bu tavsiye kararların kabul edilebilir hiçbir yanının bulunmadığını özellikle ifade etmek istiyoruz. Bu arada Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerinde önemli bir yer tutan ve Batı'nın yumuşak karnını oluşturan düzensiz göç konusunda ise Türkiye'nin hudut güvenliğini arttırması, Türkiye'de mukim olan mültecilere yönelik Avrupa Birliği ülkeleri tarafından mali desteğin sürdürülmesi konusunun vurgulanması son derece manidardır. Avrupa Birliği ülkeleri Soğuk Savaş döneminde hatırlanacağı üzere demir perde ülkelerine sınırların açılması ve seyahat özgürlüğünün sağlanması konusunda sürekli çağrıda bulunarak sözüm ona demokrasi ve insan hakları dersleri vermeye kalkıyorlardı. Bugün ise gelinen noktada ekonomik konularda kolonyal anlayışlı yaklaşımlarla sömürgeleştirdikleri ve ekonomik açıdan yoksulluğa mahkum ettikleri insanları sınırlarından içeri sokmama konusunda sert tedbirler almaları ve bu insanlara karşı Yeni Berlin duvarları inşa ederek Türkiye'de kontrol altında tutmaya çalışmaları Batı'nın çifte standartlı politikalarının gereği olsa gerek. Avrupa Birliği Komisyonu'nun yeni Avrupa Birliği Türkiye ilişkileri raporunda çözüm önerileri yerine Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki haklarından geri adım atmaya zorlanması, Kıbrıs'ta iki devletli çözüm yerine tek devletli çözümün yeniden dayatılmaya çalışılması ve Doğu Akdeniz ve Adalar Denizi'nde Türkiye'nin hükümranlık hakları göz ardı edilerek Avrupa Birliği ve Yunanistan'ın ortaya koyduğu ve Türkiye'ye kabul ettirmeye çalıştığı masa başında hazırlanan Sevilla haritasının sınırlarına zorlanmaya çalışılması Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye karşı iyi niyetli bir yaklaşım içerisinde olmadığını açıkça ortaya koymaktadır. Aynı Avrupa Birliği'nin işgal altındaki Filistin'de iki devletli çözümü önermesi çifte standartlı politikasının bir göstergesidir. Es cümle, burada asıl yapılması gereken Kıbrıs'ta bağımsız Kıbrıs Türk Devleti'nin süratle tanınması konusunda somut adımların atılmasıdır. Burada özellikle iktidar partisine seslenmek istiyorum. Son birkaç yıldır artık tek devletli çözümün olmayacağı ifade edilirken, iki devletli çözüm konusunda tam desteğini veren iktidar partisinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması konusunda ise somut adımlar atmaması dikkatlerden kaçmamaktadır. Bu konularda artık kaybedilecek zamanın olmadığını ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Kıbrıs Türk Devleti olarak tanınmasının Türkiye'nin stratejik güvenliği açısından çok büyük önem arz ettiğini ifade etmek istiyoruz. Keza Mavi Vatan Doktrini'nin mimarı Müstafi Amiral Sayın Cihat Yaycı Paşa'mızın ortaya koyduğu Libya örneğinde olduğu gibi Türkiye'nin tanıdığı Filistin Devleti ile de deniz yetki alanı anlaşmasının bir an önce hayata geçirilmesi Yunanistan ve Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon yataklarından uzak tutmaya yönelik dayatmacı politikalarını ve sözde Sevilla haritasının da yok hükmünde olmasını sağlayacak önemli bir adımdır. Burada hiç vakit kaybetmeden Türkiye'nin Gazze ile deniz yetki anlaşması imzalaması, ayrıca ilişkiler yeniden düzeldiği için Mısır'la da bu tür bir anlaşmanın süratle yapılması Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki varlığını kalıcı hale getirecektir. Aksi takdirde her geçen gün Türkiye'nin aleyhine işleyecek ve Avrupa Birliği ülkeleri Türkiye'yi Avrupa Birliği üyesi yapabilmek adına sürekli taviz vermeye zorlayacakları malumum ilanıdır. Bundan böyle burada iktidar partisine büyük görevler düştüğünü tekrar ifade eder. Hepinizi saygıyla selamlarım.